Hepinize merhaba dostlar, ben Yasin. Bugün efsane bir video ile sizlerin karşınızda bulunmaktayım. Ee, bugün arkadaşlar G T A beşe araba modu, yani Replace, araba değiştirme modu diyelim direkt. Araba değiştirme nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle buradan Google Chrome'u açıyoruz. Bilgisayarınızda OpenIV olması lazım arkadaşlar. O yüzden şuraya OpenIV yazdıktan sonra buradan OpenIV'yi indirebilirsiniz. Buradan OpenIV'yi indirdikten sonra geliyorsunuz tekrardan Google'a ve buraya G T A beş Mods yazıyorsunuz. Sonra buradan çıkan, ben bunun linkini aşağıya koyarım arkadaşlar. Buradan çıkan yere basıyorsunuz işte, ben zaten linkini koyacağım. Hatta direkt şuraya replace yazarak koyacağım. Sonra buraya işte replace yazıyoruz. Ama ben bunu yazdığım için şuradaki U R L değişecek ve ben direkt bu U R L'yi vereceğim size. Siz de oradan tıklayarak direkt bu bölüme gelmiş olacaksınız. Sonra buradan arkadaşlar bir tane arabayı beğeneceksiniz. Mesela hangisini beğenelim? Burada bayağı bir sayfamız var bu arada. Şurada Toyota Supra var arkadaşlar. Buradan indirmeke basıyorsunuz. Sonra tekrardan indirmek. Eğer sizde Türkçe değilse şuradan dili çevirebilirsiniz. İngilizcesi de download'dır zaten. Ben indirdiğim için tekrardan indirmeyeceğim arkadaşlar. Sonra orayı kapattıktan sonra tabi buradan klasörümüzü seçiyoruz. Buradan replace'i seçiyoruz. Burada üç tane dosyamız var arkadaşlar. Arkadaşlar onu atıyoruz şimdi. Geldik. Şimdi, e, şuradan OpenIV'yi açacağız. Buradan OpenIV'yi açıyoruz. Nerede, nereden oynuyorsunuz orayı seçin ama genellikle Windows'dur büyük ihtimal. O yüzden Windows'a basıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan şurada görmüş olduğunuz gibi Common'ın altında bayağı bir şey var. Buradan biz şuradaki X altmış dört E R P F'e bir kere basıyoruz. Sonra Levels'e giriyoruz. G T A beşe giriyoruz. Vehicles R P F'e giriyoruz. Sonra buradan Edit moda basıyoruz. Evet diyoruz. Buradaki Change Mods folder'a sakınlıkla kesinlikle basmayın arkadaşlar. Buna kesinlikle basmayın. Buradan Show in Mods folder deyin. E, yani eğer çünkü oyununuza bir şey olursa buradan sadece, e, şeyi Mods klasörünü silerek onu ayarlayabilirsiniz yani. O yüzden Show in Mods folder diyoruz. Sonra, e, burada Massacro yazıyor ve Massacro diye bir araba yok görmüş olduğunuz gibi. O yüzden biz şöyle yapacağız. Normalde bunun bazılarının ismi direkt verili olarak çıkıyor ve buradan direkt onu yapıştırabiliyorsunuz. E, ben zaten yapmıştım bir tane arabaya. O yüzden ona hemen şuradan yazıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi Feltzer iki. Bunu arkadaşlar eğer burada ismi böyle yazmıyorsa, yani bir tane arabanın ismi yoksa burada arattığınızda buraya geliyorsunuz. Bir kere uzun basılı tutuyorsunuz. Sonra burada görmüş olduğunuz gibi bunu alıyor Feltzer ikiyi. Şu noktayı ve sonrasındaki Y F T'yi kesinlikle almayın. Buraya kontrol C diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Bunu yeniden adlandır deyip kontrol V diyorsunuz. Ama ilk baş bu üstteki iki tanesini yapın. Altındakini yapmayın arkadaşlar. Sonra buna gelin yeniden adlandır diye ve sadece şuradan Massacro yazan yeri alın. Sonra da tekrardan kontrol V yaparak onu yapıştırın. Sonra alın bunu buraya atın. Ben yaptığım için yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi birazdan bunları silebilirsiniz artık. O yüzden yani bir işinize yaramayacak. Şimdi size arkadaşlar ben bir oyuna girip geleyim. Oyunun içindeki görüntüleri de atacağım. Evet arkadaşlar, şu anda girdim oyuna. E, G T A beşin içindeyim. Fena bir yağmur var. Onu hemen şuradan menüden düzeltelim. Arkadaşlar bu arada bilgisayarınızda menü de olması lazım. Çünkü menü olmazsa bunu yapamıyorsunuz. Onu da zaten, e, bir yerlerden bulursunuz. E, şimdi time ayarlayalım hemen. Evet, saat altı. Güzel. Arkadaşlar menüyü de Google'a yazarak zaten indirebiliyorsunuz. Şimdi e, ben size hemen göstereyim menüden. F sekize basıyoruz. Sonra buradan Vehicle Options'a geliyoruz. Buradan Vehicle Spawner. Bir kere yukarıki tuşa basıyorsunuz. Ee, bir dakika, kayıt kapanmış mı diye baktım. Yukarıki tuşa bastıktan sonra buradan Input Model yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Sonra buraya da geliyorsunuz. Oradaki arabanın ismini yazıyorsunuz. Feltzer ikiye yapmıştık biz. Sonra Enter'a bastığınızda görmüş olduğunuz gibi Toyota Supra benim olmuş. Sizin de olmuştur umarım. Bazı arabalarda olmuyor arkadaşlar. O yüzden onu ayarlarsınız sonra tekrardan. Ama yani ilk baş Feltzer'e yapabilirsiniz. Sonra Feltzer ikiye yapabilirsiniz. Buffalo, sonra Buffalo iki falan onlara oluyor yani. Ben zaten onların hepsini dondurdum. Mesela şuraya gelelim tekrardan. Ben Buffalo'dakini göstereyim size. Buffalo'ya bastım. Enter'ladım. Buffalo'da görmüş olduğunuz gibi şöyle bir Tesla var. Sonra gelelim. Buffalo iki. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi G T var.
Mustang. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra buraya tekrardan mesela Intruder. En sevdiğim arabalardandır. Bastım Intruder'e. Gelmedi. Tekrardan deneyelim. Yani görmüş olduğunuz gibi Nissan Skyline geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Hem bunlar zaten sokakta da geziyorlar. Mesela hemen şuradan bir tane görürsek size göstereyim onu. Görmüş olduğunuz gibi şurada mesela bir tane beyaz Tesla var. İçinde sürücüler var. Şurada kahverengi Tesla var. Bakın yanından geçtik. O ne? O da Tesla. Herkes Tesla sürüyor. Bak burada da bir tane Tesla var.
Your car is the shit. So hot.
Başka bakalım. Ha bak karşımızda Supra var mesela şu anda. Burada üç tane Tesla. Dördüncü Tesla. Arka arkaya. Orada da bir Tesla var. Burada da bir Tesla var. Mesela size şu arabayı göstereyim. Ee, oyun takıldı. Heh, F altı yüz yirmi. Maserati olması lazım. Aynen Maserati. Görmüş olduğunuz gibi bu da mükemmel bir oyun. A-, mükemmel bir araba pardon. Mükemmel bir araba görmüş olduğunuz gibi. Siz de işte arkadaşlar bu şekilde, e, oyunlarınıza, oyununuza bu şekilde mod yapabilirsiniz arkadaşlar. Modu umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, modu yapabildiyseniz çok sevinirim. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.